Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere gıcır gıcır bir Discord server nasıl kurulur onu anlatacağım. Yerli ve milli Türk botu olan Şimşek'ten nasıl hazır sunucu açarsınız onu göstereceğim.
Öncelikle bu botu kullanabilmek için bir sunucumuz olması gerekiyor. Hemen ben bir tane sunucu oluşturuyorum deneme diye. Deneme diye sunucumuzu açtık. Bundan sonraki işlemler Şimşek web sitesinde olacak. Hemen Şimşek'in sitesine gidiyoruz. Şimşek.biz.tr adresine gidiyoruz ve buradan botu sunucuna ekle diyoruz. Buradan giriş yapmamızı isterse girişimizi yapıyoruz ve buradan az önce oluşturduğumuz sunucuyu seçip yetkilendiriyoruz. Bundan sonra tekrardan Discord'a dönüyoruz ve kur komutunu yazıp hangi kategorinin olmasını istiyorsak onu seçiyoruz. Ben emojili sunucu olarak seçtim. Ve buradan onayladıktan sonra kurulum başlamış olacak. Ve gördüğünüz gibi bu uyarıyı söyledikten ve diğer yerlerden de etiketlendikten sonra sunucumuz hazır. Sadece bizi kullanmaya bekleyen bir sunucu oluşturmuş olduk. Her neyse arkadaşlar. Bu arada sunucuyu kurmanız için buradan şu anda ekranda gördüğünüz gibi oy vermeniz gerekmekte.
Neyse arkadaşlar, çok tatlı oldu serverımız. Bu kadar da bay bay.